Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kış mevsimlerinde kullandığım doğal antibiyotik, daha önceki videolarımda size bahsetmiştim. Sarımsak, zencefil, limon ve sirke karışımı. Çok az da su var içinde. Şimdi kış mevsiminde burada Hollanda'da tabi havalar döndü artık. Türkiye gibi değil. Havalar soğudu, yağmurlar başladı. Daha önceki videolarımızda bunları görmüşsünüz zaten. Şimdi bu karışımdan bugün başlayacağım arkadaşlar. Daha önce ilaçlarımdan bir kür yapmıştım. Kürü bitirdim. Aradan bir 3-4 gün geçti. Şimdi bu karışıma başlayacağım. Artık bunu sürekli günlük olarak veya haftada 3 gün sularına karıştırıp vereceğim. Çok faydalı arkadaşlar. Bu gerçekten yani kuşları ben uzun zamandır bunu kendim yapıyorum, kullanıyorum. Evde şu an bunun gibi yine 2 tane daha şişe var böyle. Onlar dinleniyor. Bu bittikçe onlara geçiyorum. Tekrar bunları yapıyorum. Bir 15 gün, 2 hafta, 3 hafta dinlenmesi lazım. İyice özleşmesi lazım yani. Bunu kuşlara veriyorum arkadaşlar. Çok faydalı. Solunum yollarından, balgamdan, ondan sonra salmonella'dan, birçok hastalıktan kuşlarımı gerçekten koruyor yani. Bunu kullandıktan sonra bayağı bir etki gördüm. Özellikle kış aylarında kuşlara çok faydalı geliyor. Neşeleri yerinde oluyor. Dışkıları katı çıkıyor. Bunu daha önce yine göstermiştim. Şimdi temizledim bu barakayı temizlediğim için şu an görünmüyor. Size de bunu çok öneriyorum arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum. Böyle 2 litre suya, 2 litre suya arkadaşlar böyle 2 milim yeter arkadaşlar. Biraz daha koyalım. Biraz daha koyalım. Tamam. Bunu da hemen içini bir temizleyelim gene. Arkadaşlar bunu zaten internette birçok kez görmüşsündür. Sadece ben kendi sayfamda da tekrar ben kendim de benim takipçilerime bildirmek amaçlı, belki bilmeyenler vardır diye bunu söylüyorum. Gerçekten bu karışım çok faydalı. Yani bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. İlacınız yoksa, ilaç kullanmak istemiyorsanız, kuşlarımı sağlıklı tutmak istiyorum diyorsanız gerçekten bu ilaç çok faydalı. Yani bu doğal bir ilaç. Evde kendiniz yapın. Bir de Kekik suyumuz var. Onu da bir evde yapacağım. Size evde yaparken videosunu çekeceğim. Kekik suyu da gerçekten solunum yollarıyla alakalı çok çok etkili yani. Kuşların da burun tıkanıklarından tut ciğerlerine kadar işliyor yani. Gerçekten zaten bu kekik, taze kekik özellikle insanlarda da çok faydalı. Bunu biliyorsunuz. Güvercinlerde de etkisi çok büyük arkadaşlar. Bunu özellikle size belirtmek istiyorum. Kuşlarım sağlıklı olsun diyorsan, hiçbir şey yapamıyorum diyorsan, hatta hiçbir şey yapamıyorsan, bunu yapamıyorsan bile dünkü paylaştığım videoda da belirtmiştim. Gerçekten bir diş sarımsak bile sularına yani koyduğunuz zaman onun bile, ama düzenli yani günlük sularına koyduğunuz zaman onun bile çok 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 faydası var arkadaşlar. Bakın Allah'a şükürler olsun, kuşlarımız neşeli, keyifleri yerinde. <laughs> Yerindeyiz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle kısa bilgi, bir dahaki videomda da size kekik suyunu yaparken beraber onu da yine bir iki hafta, en az 2 hafta dinlendirmemiz lazım.
Videoda ben de olacağım.
Evet, videoda Ertuğrul da olacak. Ertuğrul da yardımcı olacak bana.
Kavga.
<laughs> Ertuğrul da kavgalara ayırıyor böyle.
Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel.
Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı kümesler diliyorum inşallah.